Yepyeni bir motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Urla'dayız. Urla'da Hero'nun, Hero Motor'un, Türkiye Hero Motor'un X-Trax etkinliğindeyiz arkadaşlar. Burada Hero'nun bütün modelleri var. Bütün modelleri geldi. Hepsini tek tek burada inceliyoruz. Test sürüşleri var. Çok güzel bir gün arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinden gelenler var. Ve aynı zamanda da burada Hero'nun yeni çıkarmış olduğu bir motor var. Henüz Türkiye'de değil ama çok yakında gelecek Hero X M R iki yüz arkadaşlar. Şimdi bu motorun detaylı incelemesini yapacağız. Teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bizlere neler sunuyor, ne gibi artısı eksisi var hepsini anlatacağım arkadaşlar. Detayları görelim. Ondan sonra buradayız. Dostlar nerede izlemiştik? İzmir'de Hero Motor'un etkinliğinde izlemiştik. Şu an Hero Motor'un yeni çıkarmış olduğu bir ürün var arkadaşlar. X M R iki yüz. Şimdi bu motorun teknik özelliklerinden size bahsedeceğim. Motorumuzda yirmi beş beygirlik bir motor bloğu var. Tek silindirli radyatör su soğutmalı ve Dodge motor arkadaşlar. yirmi beş beygir güç sunuyor. Aynı zamanda yirmi nokta dört Newton'da tork gücü var. Motorumuzda ön teker ve arka teker, disk fren ve aynı zamanda ByBre'nin A B S'li frenleri var dostlar. Motora baktığımızda gençlere hitap eden, iki yüz C C'lik gençlere hitap eden çok güzel bir racing tarzında bir motosiklet. Hero zaten Türkiye'de kendini kanıtlamış bir marka, kendini ispatlamış bir marka. Bildiğiniz gibi son zamanlarda X-Pulse olsun, ondan sonra Hero Dash olsun, şu an Türkiye'de çok satılan modeller. Bu motorda da arkadaşlar henüz daha Türkiye'ye gelmedi ama çok yakın zamanda Ağustos ayı gibi geleceği söyleniyor. Şimdi motorda hemen şöyle sol kütüğe geçelim. Sol kütüğümüzde neler var onlardan bahsedeyim. Sol tarafımızda işaret parmağımızda selektör düğmemiz var. Menüye ulaşabileceğimiz düğme var. Sol sinyal, sağ sinyal ve kornamız var arkadaşlar. Hemen sağ kütüğe geçiyoruz. Sağ kütükte de dörtlü düğmemiz var. Şalter var ve start düğmemiz var arkadaşlar. Şöyle arka tarafta artçının oturacağı yerlerde çok güzel tutamaçlar var. Koltuğa bakıyorum. Koltuğa şık duruyor. Hemen üzerine oturacağım. Bu arada çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. Çünkü sırada arkadaşlar var ve motora bakmak isteyenler var. O yüzden hızlı hızlı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bir yetmiş sekiz boyundayım ve motorun üzerine oturuyorum. Hemen şöyle motoru size üzerinde göstereyim dostlar. bir yetmiş sekiz boyundayım. Her iki ayağım da şu an yere basıyor. Koltukta herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorum. Şöyle duruşunu da göstereyim, motorun duruşunu.
Evet sevgili arkadaşlar, saat on birde gösteri sürüşümüz başlayacak.
Evet.
Saat on birde Türkiye Enduro A T V şampiyonlarımız X-Turn etkinliğinde Hero X-Pulse'larla iki yüz dört numaralarında saat on birde gösteri sürüşüyle sürüş etkinliğimizi başlatıyor olacağız.
Motorun oturuş pozisyonu da bu sevgili dostlar. Üzerinde aşağı yukarı bir cep telefonu ekranı kadar bir L C D ekranımız var. Ondan sonra bakıyorum Racing direksiyon var. on bir litrelik bir benzin deposu var arkadaşlar.
Hemen ardından da yetkili arkadaşlarımızı farklı gruplar halinde alan içerisinde test sürüşüne çıkartıyor olacak.
Aynalara bakıyorum. Aynalar şu şekilde kapanabiliyor. Şu şekilde de açılabiliyor.
Bu güzel motosikletleri Hero X-Pulse iki yüz dört ve Pro versiyonlarını pistte denemek isteyen arkadaşlarımızı yukarıda kapalı pistimize doğru bekliyoruz.
Arkaya baktığım zaman aynalar arkayı net bir şekilde de gösteriyor arkadaşlar. Hemen şöyle sol tarafımızda da bir tane U S B var.
İsimlerinizi yazdırabilir, kayıt yaptırabilir ve bu muhteşem motosikletlerin test sürüşünü gerçekleştirebilirsiniz.
U S B çıkarı, e, U S B çıkışından da buradan telefonunuzu falan şarj edebiliyorsunuz. Bütün aydınlatmalar L E D arkadaşlar. Farlar, stoplar hepsi L E D. Şimdi dostlar yanımızda İzmir'de Bilgin Motor'dan Emre Bey var. Ben Emre Bey'i yanımıza davet ediyorum. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Hero X M R. Doğru söylüyorum değil mi ismini?
Evet, iki yüz on doğrudur, X M R.
Evet sevgili misafirlerimiz, hemen sahnemizin sol tarafında bakın servis alanımızda bakımlarımız yapılıyor.
X M R iki yüz on. Emre Bey, e, yetkili kişi ve bu motor şu an Türkiye'de yok. Ne zaman gelecek?
Ağustos Eylül ayında satışa sunacağız.
Ustalarımız orada rahat bir şekilde çalışsınlar.
Evet.
Servis alanına lütfen girmeyelim.
Fiyatlar belli mi aşağı yukarı?
Herhangi bir olumsuz bir şeyle karşılaşmamak adına ustalarımızla, görevli arkadaşlarımıza motosikletlerimizi teslim edelim.
Aşağı yukarı, e, X-Pulse'tan on bin, on beş bin ya da beş bin pahalı olacak yani. Fiyatlar yüz elli bin, yüz elli beş bin bandında gelmeyi planlıyoruz.
Hemen bakın sahnemizin karşı tarafında yeme içme alanlarımız, çayımız, kahvemiz, suyumuz, her şeyimiz mevcut.
Evet. Peki siz nasıl görüyorsunuz motoru? Yani sizin de bir fikirlerinizi almak istiyorum ben.
Siz orada
Çok güzel bir racing
Yani bir şey.
bu güzel yerin tadını çıkartırken, dinlenirken ustalarımız
motoru yapmışlar. Biz bunu test ettik. E, bütün müşterilerimize bindirdik.
Evet.
alanda güzel bir şekilde çalışmalarını yapsınlar.
Sınıfı geçti.
Evet.
Siparişlerimiz de var.
Çok güzel.
Bakım alanına kesinlikle
Gelmesini bekliyoruz. Teslimatları yapacağız.
Renk olarak benim
misafirlerimizin
Bir
gördüğüm şu an bir kırmızı var, bir de
girmesine ve
kırmızı ve sarı var.
sarı var.
gitmemesini rica ediyoruz.
Evet.
Karşı tarafa giderek
Başka rengi var mı?
Şu an gelecek iki rengi var.
oturup çaylarını içebilirler.
Daha sonra renk, renk gelebilir.
Ustalarımıza, görevlilerimize motosikletlerini teslim edebiliriz.
Şu an sarısı ve kırmızısı var arkadaşlar. Başka renk şu an yok. Ee, Emre Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Arkadaşlar dediğim gibi hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü sırada çekecek olan arkadaşlar var ve motor aynı zamanda da test edilecek burada. O yüzden hemen bildiğim kadarıyla hepsini anlatacağım. Dedim Dodge motor var demiştik. Üstten çift eksentrikli Dodge motor var arkadaşlar. Farları çok güzel. Farların tasarımı benim çok hoşuma gitti. Yani şöyle keskin hatlara sahip. Hatta eskiler bilirler. dokuz yüz elli dört vardı. Honda dokuz yüz elli dördün şöyle farlarını andıran bir far sistemi var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz Hindistan'da ön tarafa plaka takmak mecbur olduğu için plaka demirini de koymuşlar. Burada şöyle bir ön camımız var. Yani süratli giderken camın altına girdiğinizde şu ön camdan gelecek olan rüzgar sizi engelliyor. Yani rüzgarı engelliyor arkadaşlar cam. Şöyle bir kuyruk koymuşlar arkaya plakalık. Şurada bir çamur sıyırıcımız var. Genel durumu güzel arkadaşlar. Yani şöyle genel, genel hatları motorun çok güzel.
otuz dört Giresun C H iki yüz otuz dokuz Beyaz Linoya lütfen
Zaten dediğimiz gibi Hero biliyorsunuz bir süre Honda ile de çalıştı. iki bin on bir yılları sırasında Honda ile de çalıştı.
otuz beş Adana C H sıfır sekiz altmış dört aracınızı lütfen bulunduğu yerden kaldırınız.
O yüzden Hero'nun kalitesi zaten Türkiye'de az çok belli arkadaşlar. beş yılda garanti veriyor motor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklıma bir şey gelirse ilave ederim.